Herkese günaydın, babamla birlikte yayındayız. Baba hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi sabahlar.
Çok teşekkür ederim. Dünkü yayınımızda Başkan Dursun Özbek'in, Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in Osimhen'le ilgili açıklamasını söylemiştik. Dedi ki Dursun Özbek, Arabistan'dan Osimhen'e 3 yıllık bir sözleşme teklif etmişler. Bu 3 yıl içinde 120 milyon euro ödüyorlar dedi. Tabii bizim bununla ya da Avrupa'da herhangi bir kulübün bu rakamlarla baş etmesi mümkün değil dedi. Osimhen bence eğer Araplara evet demezse Galatasaray'da kalacak. Çünkü Galatasaray Avrupa'da işte Chelsea'nin ya da başka bir takımın, herhangi bir takımın verdiğini veriyor zaten Osimhen'e ve Osimhen burada çok seviliyor. Bu arada eski futbolcu Obi Mikel bir ara Trabzonspor'da da oynamıştı, Chelsea'nin oyuncusu. O da Nijeryalı. Osimhen'in de arkadaşı. Osimhen'i Chelsea'ye götürmeye çalışıyor ama Chelsea'nin durumu çok parlak değil. Dolayısıyla benim fikrim hala aynı noktada. Osimhen eğer Arap takımlarına gitmiyorsa Galatasaray'da kalacak.
Evet. <clears throat> Kalsa iyi olur tabii. Şimdi kime gidecek? <clears throat> Manchester United'a mı gidecek? Gördük işte dün Manchester United'ı. Tottenham'a mı gidecek? Tottenham'ı da gördük. Yani şu anda iki takım da bence Galatasaray'la oynasınlar. Galatasaray onlara fark atar. İkisine de.
Aynı şeyi dün akşam baba.
Zaten
Aynı şeyi.
evet. <clears throat> Baktım oyunlarına, ya final nasıl bir final ya? <clears throat> Yani Galatasaray şu anda onların ikisinin de çok iyi durumda. Bunu da biliyordur Osimhen. Artık herhalde bu son iki maçı bekliyor olmalı. Ondan sonra kararını verecek.
Hı hı. Evet. Peki dün akşamki Avrupa Ligi finaline gelelim. İki tane İngiliz takımı Tottenham ve Manchester United. İkisi de Galatasaray'ın elinden geçti. <laughs> Galatasaray ikisini de mağlup etti, gönderdi. Birini Şampiyonlar Ligi'nde hem de deplasmanda.
Evet.
Tottenham'ı da ezici bir oyunla mağlup etti. Yani şimdi Galatasaray'ın son dönemdeki performansına bakınca şu finalde Galatasaray olmalıydı diye insan içinden geçirmeden yapamıyor.
Evet işte maç sırasında hep onlar oldu düşündüm. Galatasaray'ın elinde olsa bu ikisini de yağlaş pamuğu gibi atar diye düşündüm. Yani nasıl Premier Lig takımları nasıl şey anlayamadım.
Gerçekten.
Bence Manchester biraz daha bir tık daha iyiydi bence. Ama <clears throat> yakaladıkları pozisyonları gole çeviremediler. Bunda işte Tottenham'ın kalecisi de çok önemli rol oynadı. Üç tane top çıkarttı bence. Onana da işte bir karambolde mi gol yedi.
Evet.
Öyle gol mü olur ya? İşte oldu. Şansa bir gol oldu. Tottenham o şekilde aldı götürdü maçı.
Evet, ben de oyun niteliğinin çok düşük olduğunu, düzeyinin çok düşük olduğunu gördüm. Yani çok kötü bir maç oldu.
Evet.
Gerçekten çok kötü bir maç oldu. Böyle final olmaz. Galatasaray Avrupa'daki motivasyonuyla bu finale çıksaydı her ikisini de yenerdi bence. Hangisi rakip olursa olsun her ikisini de yenerdi.
Ben onu söylüyorum işte. İkisini de açık ara yenerdi bence.
Evet.
Açık ara yenerdi.
Dolayısıyla o talihsiz dönem Avrupa Ligi'nden elenmesi Galatasaray'ın bence Galatasaray finale kadar gidebilirdi. Artık geride kaldı. Düşünmemek lazım ama bu
İşte onu her zaman söylüyorum. AZ Alkmaar maçında yaşadığı bu sıkıntı 3 oyuncunun birden hem orta saha hem ileri uç hem savunmadaki en önemli eksiklikleri Galatasaray'ı bu kupadan el etti. Bu kupadan uzak bıraktı diye düşünüyorum. Yani bir tane oyuncu değil, üç tane oyuncu.
Evet.
Her iki bölge, her üç bölgede de birer oyuncu. Torreira ileride Osimhen, ondan sonra geride Sanchez. Onların olmaması <clears throat> AZ Alkmaar'ın öne geçmesine sebep oldu.
Adem Çelik iyi yayınlar Özgür abi, Mehmet amcaya selamlar, ellerinden öperim demiş.
Aleykümselam, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz Adem. Abdurrahman Karafil günaydın abi, iyi yayınlar Mehmet amcaya selamlar diyor. Çok teşekkür ederiz.
Aleykümselam.
Davut Sidel, Ali Koç'a göre UEFA Kupası'nın gerçek kazananı biz miyiz? Geçen sene kazandılar diye kendilerini şampiyon sanmıştı. <laughs>
<laughs>
Davut Sidel böyle bir mesaj yollamış. Türker Uğur'a iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederiz. Cenker'den bir mesaj var Adana'dan. 28 yaşındaki Mertens'e çok UEFA finalini biz oynardık hocam demiş. İyi yayınlar diyor. Teşekkür ederiz Cenker. Umut Meşeli Manchester'dan selamlar, severek izliyoruz demiş. Çok teşekkür ederiz. İngiltere kentine selamlar.
Teşekkürler.
Babam gibi düşünüyorum. Yani UEFA Kupası finalini gördükten sonra dün akşam ya Galatasaray'ın burada olması gerekirdi dedim. Ve bunu inanarak söyledim. Yani bir tarafgir tutumla değil, nesnel, objektif bir biçimde bunu gördüğüm için söyledim. Cimbom selamlar, iyi yayınlar demiş. Kalpler ve Aslan 5 yıldız göndermiş. Eksik olmayın. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bayrak, Türk bayrağımız. Merhaba Özgür abi, iyi yayınlar diliyorum. Babaya selamlar. Dünkü finali izledim. Gerçekten berbat iki İngiliz takımı. Galatasaray bu finalde olmalıydı. Kesin izlerken kötü oldum. Yazık gerçekten diyor Ayaz Elayev. Ve ben de bu düşünceye katılıyorum. Baba pazar buyurun.
Valla Galatasaray bu performansını önümüzdeki sezon Avrupa Ligi'nde de Şampiyonlar Ligi'nde de sürdürürse yani finale kadar gider diye düşünüyorum. Tabii böyle kalmayacak Galatasaray, daha da kadrosunu daha da güçlendirecek. En azından <clears throat> bir kaleye bir de 10 numara pozisyonda oynayan en az iki tane oyuncu aldığı zaman Galatasaray çok daha iyi olacak diye düşünüyorum ben.
Evet.
Geyik diyor ki Özgür abi, Mehmet amca Fenerbahçe 59 öncesi için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmiş. Buranın yaptırımı var mı? Buradan bir şey çıkar mı abi demiş. Sana göndermiş.
<laughs>
Yani evet, bilmek gerekiyor.
Ne giderse gitsin ya.
Şimdi bir,
Mahkeme ne karışsın buna ya.
hukuksal olarak bakalım. Yani hiçbir mantığı yok böyle bir şeyin. Bir kere siz ceza hukukuna göre ya da işte ticaret hukukuna göre bir ceza alırsanız ve Türkiye'deki iç hukuk mekanizmalarını tamamını tüketirseniz, yani ilk derece mahkemesinde aleyhinizde karar çıktı.
Evet, evet.
İkinci derece mahkemesinde istinafta aleyhinizde karar çıktı. Daha üst mahkeme, Yargıtay'a gittiniz, aleyhinizde karar çıktı. Anayasa Mahkemesi'ne başvurdunuz, aleyhinizde karar çıktı. Ondan sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyorsunuz. Oradan lehinize çıkabilecek bir kararda uygulayıp uygulamamak burada Türk hükümetine ya da işte mahkemelere bağlı. Bu ceza hukuku açısından böyle. Bir kere bunu ayırt etmek lazım. İkincisi spor hukuku açısından mevzuat tamamen değişik. Sizi ceza hukukuna, işte aile hukuku, aile mahkemesine falan filan sevk etmiyorlar. Buralara gidip siz futbolla ilgili verilen kararları mahkemeye götüremiyorsunuz. Bir taahhütü var. Taahhüt ediyor bütün kulüpler. Bu federasyonun aldığı kararları mahkemeye taşıyamayacağını, mahkeme edemeyeceğine dair. İkincisi alanlar farklı, farklı disiplinler. Dolayısıyla bizim hakkımızı vermiyor diye bireysel anlamda bir başvuruda bulunabilir bazı Fenerbahçeli taraftarlar ama kurumsal anlamda bunun bir karşılığı yok. Yani Fenerbahçe kulübü gidip İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuramaz. Çünkü bu bir insan hakkı değil. İkincisi hukuki dayanağının bu talebin 1959 öncesi yok şampiyonluklar verilmiyor şeklindeki hukuki talebin hukuki bir dayanağı hiç yok. Yani kurum olarak başvuramazsınız. Bireysel başvurularında hiçbir ehemmiyeti yok. Boşa kürek çekmiş olurlar. Yani boş laflar bunlar. Hiçbir şey çıkmaz ama tabii Fenerbahçe buna mecbur. Niye? Çünkü Galatasaray 25. şampiyonluğu elde etti. 6 şampiyonluk daha fazla. Galatasaray'ın 63-64 tane belki daha fazla kupası var. Fenerbahçe'nin 35 tane, Beşiktaş'ın 37 tane. Tabii Fenerbahçe işte iki takımın katıldığı İstanbul'daki mahalli turnuvadan şampiyonluk çıkartmak için bu çalışmaları yapacak. Mevcut yönetim buna daha da meyilli. Çünkü neden? Son derece başarısız ve bu başarısızlığını örtmek için de bu yollara tevessül edecekler. Bu niyette olduklarını zaten başından beri gösteriyorlar. Ama hiçbir şey çıkmaz, emin olun. Ne diyorsun baba?
Gülüyorum, gülüyorum. Sadece gülüyorum. Sadece gülüyorum.
Evet.
Yani kimi kandıracaklar? Bu şekilde kimi kandıracaklar?
Yani bir de buradan insan kendini.
4-5 takımın katıldığı turnuvalarda <coughs> birinci olmuşsunuz. Ona da mı yıldız verecektik yani?
Evet.
Görkem Akın bir mesajı var. Diyor ki sizin kaleci öneriniz nedir? Madem böyle bir soru geldi, Görkem'in sorusundan hareketle transferle ilgili bugün anlatacaklarımı anlatayım kısaca. Çok da fazla uzatmadan. Çünkü transfer değişken bir süreç ve her an her şey değişebilir. Ama ben şu anki plandan ve şu an öğrendiklerimden, doğrulattıklarımdan bahsedeceğim sizlere. Bir, kaleci için Muslera sonrası Lunin'i düşünüyor Galatasaray. Real Madrid'den ayrılma olasılığı var. Bunun için koşulları zorlayacak. Bence de doğru bir tercih. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olduğunu gösterdi. Her ne kadar bazen beklenmedik goller yese de genel performansı çok iyi ve uluslararası deneyimi olan bir kaleci. Çabukluğu var uzun boylu olmasına rağmen. Dolayısıyla doğru alternatif o. İkincisi Barış Alper'e, Yunus Akgün'e Almanya'dan teklifler olduğunu biliyoruz. Bu hangi kulüpler olduğunda bir sonraki yayınımda sizlere duyuracağım. Şimdi onunla ilgili bir bilgi bekliyorum. Ama Barış muhtemelen Premier Lig'e gidecek çünkü arzusu orası. Barış Alper Premier Lig'e giderse Galatasaray'ın ön bölgede solda sağda forvet arkasında oynatabileceği bir çok yönlü oyuncuya ihtiyacı var. Bunun için de hedef Iñaki Williams. Biliyorsunuz Afrika kökenli ama Bask altyapısında yetişti. Kardeşi Nico Williams'la birlikte Athletic Bilbao'nun en önemli oyuncularından bir tanesi. Iñaki Williams çıkmak istiyor artık, havayı değiştirmek istiyor. Çok uzun süredir futbol kariyerinin tamamında Atletik'te oynadı. Dolayısıyla Iñaki Williams Galatasaray'ın transferini düşündüğü bir oyuncu. Atletik özellikleri, yumuşak bilekleri ve dar alandan çıkabilme ve son vuruş yapabilme özelliğiyle gerçekten bence Galatasaray'a çok fayda sağlayabilecek bir oyuncu. En büyük transfer de Bernardo Silva olacak ve Galatasaray Mertens'in yerine Bernardo Silva'yı getirmek için bütün şartları zorluyor. Kolay mı? Kolay değil ama Galatasaray'ın hedefi Bernardo Silva'yı bir şekilde transfer edip ikna edip Temmuz'daki kampa getirmek. Transferle ilgili şu anda Galatasaray'la ilgili aktarabileceğim en somut detaylar bunlar. Baba ne diyorsun?
Bence <clears throat> Bernardo Silva geldiği zaman benim dediğim gibi o bir 10 numara şart. Her halükarda şart. Tabii Mertens de güzel işler yaptı ama artık Mertens eski gücünde değil. Onun yerine <clears throat> çok daha güçlü, biraz daha genç ve hareketli 10 numara gerekiyordu. Bunu da Bernardo Silva ile evet giderebilirse Galatasaray çok iyi iş yapmış olur bence.
Evet. Diğer Altunter'in diyor ki iyi yayınlar Özgür abi, babaya selamlar saygılar abi, seneye gole dönük iyi bir 10 numara, bir de iyi bir kanat oyuncusu, bir de hızlı bir defans alınırsa Avrupa'da başarılı oluruz bence demiş. Haklısın Diyar, doğru söylüyorsun. Diyar çok iyi bir Galatasaraylı ve sıkı takipçimiz. Sadece Osimhen ve Bernardo Silva UEFA'da final için yeterli diyor Cenker. Serkan Ünal Bernardo Silva inşallah diyor. Kalp göndermiş, eksik olma. İşte Galatasaray'ın hedefi bu yani. Galatasaray bunları böyle oyuncuları hedeflemeli. Doğrudan katkı sağlayacak oyuncuları. Ali Koç gerçekten haddini çok aştı. Kamera görüntülerini izledim. Tam bir skandal. Adamın bu kadar kötü ve iyi niyetli olmadığı o kadar açık ki kin ve nefret beslediği çok bariz, söz yok demiş Ayaz. Nuran Bilgin amcaya selamlar, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim Nuran Bilgin, eksik olmayın.
Teşekkürler.
O zaman Göztepe ve diğer illerdeki mahalli ligde şampiyon olan herkes yıldızını ister diyor. Doğru söylüyorsunuz. Herkese yıldız verilir. <laughs> Güneş Spor var mesela Ankara'da. Ona da bir şampiyonluk yıldızı vermelisiniz. Şu anda var olan bir takım değil yani aktif çalışan bir takım. Galata var İstanbul'da. Ona da vermelisiniz. Herkese vereceksiniz yani. Ya böyle bir saçmalık olamaz yani. Tam bir kaos ve buradan medet umuyorlar. Barış Alper giderse Ryan Cherki çok iyi olur demiş. Bugün haberlerde okudum ben de ama ben Ryan Cherki konusunda Galatasaray'ın herhangi bir girişimin olup olmadığını bilmiyorum. Bu konuda bir bilgim yok Cenker ama ben de gazetelerden okudum. Lyon'dan ayrılıyormuş Ryan Cherki, 22 yaşında. Baba sen izlemişsindir Ryan Cherki'yi Fenerbahçe'ye karşı oynadığı maçlarda Lyon'da ya da Beşiktaş'a.
Evet.
O futbolcunun Galatasaray'ın gündeminde olduğundan bahsediyor. Çok şu konu net hocam, Galatasaraylılar Fenerbahçelilerden futbolu daha iyi biliyorlar demiş Cenker. Murat Atasungur, İbrahim Hatipoğlu bu sene transferden uzak durmalı demiş. Sağ bek transferinde artık hata yapılmamalı demiş Murat Atasungur. Hasan Can Tuncel en çok istediğim transfer Asena Diaw demiş. Ve iyi yayınlar güzel insanlar diyor Mülayim. Çok teşekkür ederim Mülayim. O var mı ekleyeceğim bir şey transferle ilgili güne yansıyan bir şey?
Teşekkür ederiz.
Bu arada şu hatırlatmayı yapmakta fayda var. Başkan Dursun Özbek dün olağan divan kurulu toplantısında, aylık olağan divan kurulu toplantısında açıkladı. Galatasaray 25 Mayıs Pazar günü, yani bu pazar günü Yenikapı'da miting alanında şampiyonluk kutlamasını yapıyor. Ve baba 1 milyon taraftar bekliyor Galatasaray. 1 milyon taraftar.
Gelir. 1 milyon da geçer bence.
Ne diyorsun?
Geçer geçer. 1 milyon da geçer. Denizden de gelirler oraya.
Hı hı.
Marmara'dan da gelirler. Dolar dolar taşar orası.
Anladım. Dolar taşar. Peki. Bakalım neler olacak. Bunu hep birlikte göreceğiz. Var mı baba güne dair ekleyeceğim bir şey?
Şu anda yok. Tabii bir iki hafta içerisinde bu transfer şeyleri de hareketliliği de netlik kazanır diye düşünüyorum. Ama her zaman söylediğimiz gibi Galatasaray biraz daha sessiz ve derinden gitmeli.
Peki. Bu son derece önemli transferde. Bence başarıya giden yolda en önemli kriter sessizlik ve derin. Adayı da oraya kaydıralım demiş. Hasan Can Tuncel bir espri yapmış. <laughs> Peki. Hepinize teşekkür ederiz. Mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.